Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için buzlukta biberimi nasıl saklıyorum onun videosunu çekmek istedim. Benim burada yarım kilo kadar e, biberim var. Bunları güzelce yıkadım ve kuruttum. E, şimdi şöyle saplarını alacağım. Ben bunları yemeklik hazırlıyorum veya böyle menemen için hazırlıyorum. Eğer çekirdeklerinden rahatsızlık duyuyorsanız çekirdeklerini de alabilirsiniz. Ben almayacağım. Bu şekilde saplarını aldıktan sonra şu büyüklükte doğruyorum. Tabii bu, bu büyüklük sizin isteğinize kalmış. İster daha büyük, ister daha küçük doğrayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde doğrayacağım ve bir kabıma aktarıyorum. Biberlerimin hepsini doğradım bu şekilde. Şimdi iki küçük buzdolabı poşetine koyacağım. Ben e, şu an sizlere göstermek için böyle az ölçülü yapıyorum. Allah izin verirse daha fazlasını da buzdolabıma koyacağım. İki poşetime bu şekilde pay ettim. Şimdi şöylece yayacağım. Ve bir pipet yardımıyla havasını alacağım. Ve şöylece bağlıyorum. Bu şekilde hazırlamış olduğum biberlerimi buzluğa kaldırıyorum ve donduruyorum. Kışın da yemeklerime veya menemenime kullanacağım zaman buzlu bir şekilde kullanıyorum. Poşetimin ağzını açıp istediğim miktarda alıp gerisini kaldırıyorum. Mutlaka sizler de yazdan bu şekilde hazırlayın. Kışın hem biberler daha pahalı oluyor hem de hormonlu oluyor. Bu şekilde hazırlarsanız kışın rahat edersiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.